Geliyoruz, geliyoruz. Okey, buradan gidemiyoruz, buradan gidiyoruz. Ben mermisini bitireyim de. Elimize gel. Oh, düşüyordum.
We just located the pod containing Captain Merritt's body. I think I'm already sick.
Ay, bizim kaptan öldü ya. Bizi etrafta sürükleyen eleman mıydı acaba? Bu Nailgun asıl canavar ya. Hasarı o kadar yüksek ki mermileri bir de takip ediyor. Az önce şunun altında kaldık.
My pod landed in the lower floor and it's pitch black in here. Somebody tell me where I am.
<laughs> Ben bir tanesine rastladım şimdi. Az önce canım gidiyor mu? Gitmiyor. <laughs> Adamların yapısına yağdık resmen. Deldik her yeri.
Lieutenant Morse, Corporal Kane just showed up.
<laughs> Ben geldim.
Don't let the strong makeup fool you. He's a damn fine Marine.
Got it. I'll him back out. Kane, good to meet you.
Uf, bizi övdü adam.
Those torso things are supplying bioelectric power to this facility, but they've been shut off. Take the elevator down below and reactivate them so we can open the door to that hangar and let our guys land. Got it?
Tamam ya.
Move out.
Bizde o iş, bizde o iş. Oy, bu ne lan?
HQ, this is Cobra Squad. We have assembled and are advancing.
Ne oldu? Repair Road in Transit. O bir saniye. Biz eskiden bu yazıları okuyamıyorduk. Aynı zamanda emirleri duyamadığımız gibi. Şimdi Strogg olduğumuz için okuyabiliyoruz bir de. Lan çok iyi ya. Bunu atlamam mı gerekiyor acaba ya? Allah, yaptık bir delilik.
Cobra Squad, I'm in the level below you. I could use a hand here. We're on our way.
Aşağıda bir yerde bir şeyi aktive etmen gerekiyor gibi konuştu. Onun için atladım aşağı ama.
I hate flying in those freaking pods. They're big metal coffins.
İçimin yağları biraz eridi.
Inner floor damage reaching critical levels.
Oh, bu ne lan? O silah lan bu.
We've done it, HQ.
Oh.
We've broken into the main armory.
Elimde korkunç bir şey var. Herkesi içine sürüklüyor ve patlıyor. Karanlık madde silahı.
Oh! Yumruk attı lan. Yeniden dolması çok uzun sürüyor yalnız. Silahın içinde oluyor öncelikle. Sonra ateşleyebiliyoruz. Lan bu ne kadar iyi bir silah. Mermisi hiç bulunmuyormuş değil mi? Ben az önce 10 tane ateş ettim. Ama ne kadar fazla eleman tek seferde öldürdük. Bizim adamlarmış. Oğlum konuşsanıza lan. Deli misiniz? Öyle bir giriş mi var?
Corporal Kane, our orders are to accompany you down to distribution. You lead, we'll follow.
Öldürebiliyor olsam yok olmuşlardı. Tamam sen önden git, bizi takip edeceğiz dediler. Gelin bakalım. Oy. Öteki göreve geçiyoruz. Geçemiyoruz. Hah. Veri deposu güvenliği. Epey bir güvenlik var demişlerdi ya. Umarım epey güvenlik yoktur. Aşağılara iniyoruz.
I know a little about Strogg weaponry. Mind if I take a look at your railgun?
Oh, railgun'ımızı upgrade'liyor.
Jacked up the field output by 300%. Now that railgun is really gonna rip the Strogg a new one.
Oh.
You'll be able to shoot straight through guys.
3 katına çıkarmış gücünü ve yaratıkların içinden geçiyor sanırım artık. Umarım 3 katına hasarı çıkmıştır da delme oranı değil yani.
Just when I think the Strogg can't sink any lower, I see shit like this.
Yoksa 50 mermi 50 ölüm.
Is this what the Strogg have planned for all of us if they take over the Earth?
Ölüm. Bu ne ya, resmen işlemci olarak bizi kullanıyorlar. Duvardaki demir metal parçasıymış gibi.
Why?
Yapı malzemesi olarak kullanıyorlar yani.
Why would the Strogg do this?
Ne lan, ölüm işareti var üstlerinde.
Something about that gives me the creeps. Don't touch it.
Evet, bir sıkıntı var değil mi? Ben de onu hissettim. O sıkıntıyı bak bizim adamlar da hissetmiş, ben de hissettim. Bir sıkıntı var yani. Bir sıkıntıya gireceğiz bu kapının arkasında, size diyeyim. Bak sıkıntıya giriyoruz. O ne lan? Şunların Bundan mı geliyor lan bu ses? Oh, canı gitti lan. Canı gitti derken. Oh! Bu ne oğlum? Önümüze düşen şeye bak. Psikolojik olarak savaşı kaybettiğimiz kesin ya. Böyle bir ortamda nasıl savaşabilirsin ki zaten? Bu ne ya? Zırh var ama ihtiyacımız yok. Korkunç bir takım şeyler. Lan ilerlemeye korkuyorum. Çok çirkinleşti ya. Bu atan umarım benim kalbimdir. Bu kadar büyük bir şeyle savaşmaya hazır değilim. Bu ne lan? Benden çıkmaz beyler, savaşın. Oh! Bizim adamlar nerede lan? Oğlum elimizi kapacak. Bu ne oğlum? Okey. Çok zor değil. Ölmemiş, ışınlanıyormuş lan. Sağır oldum. Şimdi mi öldü? Ne oluyor lan? Ha, ışınlanan, çığlık atan yaratık aynı. Tamam. Bunu tekrar aktifleştirdik.
Kane, this is Hollenbeck. Good job. The TSDs are being redeployed.
Açabiliyorsunuz değil mi kapıları artık?
Now get back up here on the double.
Tamam. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz da az önce bu podlardan binlerce tane gördük. O nasıl olacak? Onu denemek için iyi bir vakit mi?
Roket atıyor lan. Oğlum roket atıyor, roket. Oh lan. Yok olması uzun sürünce gene mi ölmedi dedim. Boş lan bu. Bu railgun'ı kullanmak istiyorum ama. 2 3. Şu an ne oldu lan? Öteki silahla 12 mermi ateşlemişim gibi oldu bu. %300'e çıkarma muhabbeti dahilse. Gerçekse daha doğrusu. Bir de pompalının gücünü deneyelim. Okay. Pompalı iyi be hala. Oh. Aklım gitti ya. Kapıya köpek koymuşlar. O. O deldi. Tamam, bana bir bas bakalım. Hadi bakalım. Köpeği öldüremesek köpek yeni yaratıklar çıkartıyordu herhalde. Oh. Ne oldu lan? Pompalı candır ya. Bak pompalı çok güçlü. Demişler ki çok güçlü olmasın, flash'ını kaldıralım. Vallahi flash olsa full pompalı oynarsın yani. Bana veriyorsun zaten. Buraya tekrar gelirsek o zaman alırız o zırhı. Bir kısımları gözüküyor ya. Gelirken ateş etsem. Lan boş bu. Öldürebilir miydim acaba? Oh! Kulaklarımı kaybettim. O. Çok vuruyor ha. Zırhımız olmasa yamultur.
I've got no time for talking. That's all I can do.
Benim gidelim hadi. Yukarı geri çıkıyoruz. Beklemeye gerek yokmuş. Az önce gördüğümüz ışın şeyine gidebileceğiz şimdi. Ve burayı bir şekilde kıracağız.
Oh! Binmemişler lan. Aşağıya mı tutuyorlar? Beklemem gerekiyor muydu?
Kane, good job restoring the power. Now I need you to locate the control room that opens the hangar doors.
İki tane adamı kaybettim oğlum.
Move quick. Troop transports are waiting to land.
Tamam. Burayı açacakmış gibi işaret etti ama açmadı. Bak bunun yeni mermisini hiç bulmamışız.
This is Falcon 1, awaiting activation of the hangar doors.
Kullanalım ama. <laughs> Elektrikli elemana karşı elektrikli silah. Aa, bu cebimdeyken de şarj olmuyor. Aa, bu silahı aldığım yer lan. Oha. Bunu kullanalım da mermisi çıkarsa alırız. Boşa gitmesin. Bu kadar güçlü bir şeyi kullanalım yani. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Asansör buraya inecek değil mi? Bak kafama inmesin benim.
This is Falcon 1. We're burning up fuel here. I need those hangar doors opened.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yakından bize hasar veriyor mu acaba bu şey? Silah. Köprü inşasına bak. Biraz bekleyelim. Tamam. Öteki yerlere gideceğim sanırım. Hangar. Çatı. Depo.
This is Falcon 1. What's the holdup? This zone is hot and I need to land.
Herhangi bir oyundaki favori silahım bu olabilir. Tüm oyunlardaki şu ana kadar oynadım. Bak bura büyük ha biraz. Büyük mekan büyük yaratık demek. Bak, bağırıyor mağırıyor ha. Oh düşüyordum. Asansör çağrılabilen bir yer.
This is Falcon 1, awaiting activation of the hangar doors.
Tamam şurayı açmamı bekliyorsun. Hallediyorum. Benzin yakıyorsun biliyorum. Geliyorum. Geliyorum. Oğlum her şey hopladı, ben de dahil. Asansörlerden bir şey çıkacak diye çok korkuyorum geldikleri anda. Bunlar ne lan? Bir şeyler aktarılıyor ama.
Oy, save aldı oyun. İğrenç bir şey var orada. İki tane var. Bunlardan bir tanesiyle savaşmıştım. Üstüme ne biçim koşuyor ya. <laughs> Neyse ki elektrikli silahımız full. Çat çut ya. Buradaki en iyi Strogg benim ya. Büyük olan eleman hariç. Bak kafama inecek gene. İçinden bir şey çıkacak değil mi? Çok uzun mesafeden geliyor. Bu mantıklı olur, bu mantıklı olur herhalde. Çıkmadı, bilemedim. Çok iğrenç bir şeyle savaşmaya gidiyoruz sanırım. Hiç hoş sesler çıkarmıyor. Oha, kontrol merkezine bak lan. Buraya kadar çıkıyorsun tek başına. Kaç kat yukarıda ve ufacık oda.
That did it. The hangar doors are open. Falcon 1 to commence landing procedure.
Oğlum kötü bir şey göreceğiz gibi sanki. Arkasından bir şey girecek değil mi ya da önünden. Gemi kadar bir şey ha. Bizim elemanmış. O ne lan? Ulan bir şey gördüm şu arkadaki ekranda. Geri inebiliyor muyum? Ben boşa mı bekliyorum burada? Ha, geri inebiliyorum. Beklentilerimiz yaşanmadı.
Falcon 1 has landed. Troops are being deployed.
Şimdi canlı izleyebiliriz belki.
Something's under the hangar floor. Shit, it's trying to beat its way through. Immediate dust off in...
Bir şey yararak geliyor bize doğru.
Light weapons don't hurt it.
Devasa bir şey. <laughs>
Nothing's slowing it down. Concentrate all fire on...
Hiç hoş değil.
Hey, this is Roach. Find me, we gotta get moving.
Geliyorum. Hiç hoş sesler değil. Okey. Bu ne? Vallahi yararak geliyormuş harbiden. Çatıyla alakalı bir şeyler olduğunu hatırlıyorum.
You, police the area for weapons and ammo. There's no telling when that thing could return. You, contact HQ. Have them send medics immediately. We just got our asses handed to us.
Yes, sir. Yes, sir.
Some creature ambushed my team.
<laughs>
It must be guarding the towers.
Kulelerin koruyucusuymuş yaratık.
Hold up, Marine. I managed to snag a few cohesion inducers from the weapons locker. Here. This ought to make your hyperblaster a little more useful in tight spots.
Bounce shot. Oh, sekiyor artık. Oha, düz bir koridorda iki defa vurabilirim insan yaratıkları. İnsanları diyorum. Teknik olarak insanlar herhalde.
Damn, what a mess. That tower guardian tore through us like a tornado of knives. All right, Strauss, both Kane and I are in the data storage tower.
Sıkıntı. Vallahi yardı geçti.
What now?
Greetings, Corporal Rhodes. You must locate the security interfaces. There is one at the top of each tower that must be disabled to gain access to the core.
Tahmin etmiştim.
But be careful, only Corporal Kane can access them.
3 kulenin de üstünde sadece bizim ulaşabileceğimiz 3 kulenin de üstünde şeyler var.
Will do, Rhodes out.
Oralara çık dedi.
You heard the man. Let's find that security station.
Hadi bulalım. Roof, çatı. Roof SS.
This is Magnus Squad at the hangar. We're being slaughtered.